Bu herkesten her zaman mükemmel ve acımasız bir şekilde çalışmasını istemek anlamına gelmiyor. Benim herkese gerçekten mükemmel bir şekilde çalışmaları gerektiğini söylemem bazı insanların o sloganı görünce "Hayır, Atomy işi bu kadar zor mu?" diye karşılık vermelerine neden oluyor. Herkese aslında acımasızca çalışmaları gerektiğini söylemiyorum. Bu her şeyi mükemmel bir şekilde yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor. Sadece yeterince titiz olmanız yeterli. Benim memurlardan istediğim en azından çalışma saatleri boyunca işlerini düzgün bir şekilde yapmalarıdır. Memurlar kaç saat çalışıyor? 8 saat çalışıyorlar. Yani günde en az 8 saat boyunca sadık ve verimli bir şekilde çalışmanız gerektiği söyleniyor. O zaman Atomy'de başarılı olabilirsiniz. Genellikle işe giderken mesai saatleri, çıkış ve giriş süreleri dahil mi, değil mi? Olmaz. Çalışma yerine tam olarak vardığınız andan itibaren çalışma saati olarak sayılıyor. Bu yüzden sizlerin çalışma zamanı ne zaman? Örneğin müşteriye telefonla ulaştığınız süre, müşteriyi görüp ürün ve iş tanıtımı yaptığınız süre, ayrıca seminere katıldığınız süre gibi zamanlar çalışma süresi olarak kabul edilebilir. Bunu her gün 8 saat boyunca yapmanız isteniyor. Ancak işimizle tanışanlar arasında işin yavaş ilerlediği ve iyi bir şekilde büyümediği kişiler var. Bu kişilerin çoğu günde 8 saat bile düzgün bir şekilde çalışmıyor. Ayrıca sizler yatırım yaparak bir yol dükkanı açtınız. O zaman herkes günde 8 saat, 10 saat çalışacak diyor. Ancak Atomy işinde gerçekten bu 8 saat boyunca çalışıp çalışmadığınızı gözden geçirmeniz gerektiğini vurguluyor. Bunu yapmadan başarılı olmaya çalışmak hırsızlık zihniyetidir. En azından günde 8 saat çalışıp başarılı olmayı düşünmelisiniz. Bu nedenle liderlerimiz kendileri de bir günlük tutmalılar. Gerçekten ne kadar süre çalıştıklarını gerçek zamanlı olarak kontrol etmelidirler. Ve işin iyi gitmediğini söyleyen ortaklar için de durum aynıdır. Bir hafta boyunca ya da bir ay boyunca gerçekten çalıştığın saatleri bir günlüğe yazarak bana teslim et. O zaman o kişi kendi gözünde bile bu kadar çalışarak herhangi bir işte başarılı olamayacağı düşüncesine kapılabilir.
Artık aşırı zorlamanın engelli bireyler için bir dezavantaj olabileceğini söylemek mümkün. Konuşamamak gibi bir durum söz konusu olduğunda bu elbette sıradan insanlara göre biraz daha zorlayıcı olacaktır. Hiçbir şekilde duyduğumu iletemediğim ya da herhangi bir engeli olan kişiler için ne yapmalıyım? Kendi başınıza başarılı olmak zor olabilir. Peki ne yapmalısınız? Yardım almanız gerekiyor ve bu yardımı iki yerden almalısınız. İlk olarak Atomy şirket sisteminin yardımını almalısınız. İkincisi sponsor, ortak veya kardeş hattın yardımını almaktır. Bunu yapmak için yerine getirilmesi gereken bir şart vardır. İki şey var gerçekten başarılı olmak için gereken şartlar. Ve kesinlikle başarılı olma arzusu, orada ayrıca alçak gönüllü bir hizmet etme anlayışına da ihtiyaç var. Gerçekten başka bir şey yapamasam bile en azından hizmet etmeye çalışacağım. Etrafımdaki insanlara araba ikram etmek, yemek ikram etmek, temizlik yapmak gibi şeyleri de canla başla yapacağım. Örneğin bir partner veya sponsor bir yere gideceğini söylediğinde yanına gidip eşlik edeceğim, eşyalarını taşıyacağım. Bu tür alçak gönüllü bir tutumla herkesin başarılı olabileceğini düşünüyorum. Şimdi özetleyecek olursak, tam anlamıyla başarılı olmak için günde 8 saat kesintisiz çalışmak gerekiyor. En azından bir memur kadar çalışmak şart. Bu tam anlamıyla çalışmak demektir. Ayrıca bazı engelleri olan insanlar, yani engelli bireyler, iki şeyle bunu başarmalıdır. Bir şey, kesinlikle başarılı olma arzusuyla başlamalı ve ardından alçak gönüllü bir hizmet etme anlayışına sahip olmalısınız. Her ne olursa olsun bunu yapma isteğine sahip olmalısınız. Bunu böyle özetleyeceğim.